Türkiye'nin gündeminden düşmeyen Kadir Şeker davasında tahliye yolu açıldı. Haberin detaylarına geçmeden önce, birkaç saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İşte haberin detayları. Konya'nın Selçuklu ilçesinde, sevgilisi tarafından şiddet uygulayan kişiyi öldürmek suçundan 2 yıldır hapiste bulunan Kadir Şeker, dünkü görülen duruşmasında yaptığı savunmasında, niyetinin öldürmek olmadığını söylemişti. Süre gelen zaman içerisinde gündemden düşmemiş ve kendisi hakkında verilen mahkeme kararları ile, Yargıtay tarafından bozulup yeniden yargılanmasına hükmedilmişti. Dünkü görülen mahkemede, cezası 12 yıldan, 10 yıl 10 aya indirerek tutukluluk halinin devamına karar verdi. Kadir Şeker'in avukatı, üst mahkemeye yapılan itirazı kabul edilerek, tahliye yolunun açıldığını duyurdu. Videomuz sona erdi. Benzer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.